Herkese merhabalar değerli izleyenler. Saatlerimiz 17'yi gösteriyor. Haber zamanıyla birlikteyiz. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin meclisteki haftalık grup toplantısında konuştu. Dervişoğlu İmralı heyetinin olası randevu talebine ise kapıyı kapatmadı. Talep gelirse bakarız, değerlendiririz dedi.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, partisinin TBMM'deki haftalık grup toplantısında gündemdeki gelişmelere dair konuştu. Grup toplantısının ardından basın mensuplarının sorularını cevaplayan Dervişoğlu, Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından DEM Parti İmralı heyetinin partileri yeniden ziyaret edeceğine ilişkin soruya değerlendiririz dedi.
Ben de takip ediyorum medyadan. Öyle bir tur daha yapacaklarını söylediler. Bize henüz iletilmiş bir talep şu anda söz konusu değil. Gelince bakar değerlendiririz. Türkiye'nin önemli saydığı meselelerde İYİ Parti olarak vatandaşın da kanaatlerine, düşüncelerine saygı göstererek kurumsal kararlar almayı tercih ediyoruz. O bakımdan böyle bir şey gelirse partimizin parlamento grubunu, efendim genel idare kurulunu, başkanlık divanını toplar ve bir karar alır. Onu da kamuoyuyla paylaşırız.
Dervişoğlu grup toplantısında ise barışı kim reddedebilir dedi.
Barış olsun, olmasın mı? İnsanlar ölmesin, ölsün mü? Analar ağlamasın, ağlasın mı? Ve en can alıcı noktaya geliyoruz. Silahlar sussun, susmasın mı? Kim reddedebilir? Silahlar sussun, barış olsun. Buna kim karşı çıkabilir?
Dervişoğlu Öcalan'ın çağrısının ardından hukuki düzenleme tartışmalarını yorumladı.
Ne diyor? Hukuki düzenlemeler ve yasal anayasal değişiklikler yapılması gerektiğini söylüyorlar. Şimdi bu koroya bazı muhalefet partileri de katıldı. Neymiş efendim? Bu mesele mecliste halledilecekmiş. Yasal ve anayasalar düzenlemeler yapılmalıymış. Ana muhalefet olarak demokratikleşme paketine varlarmış ve hodri meydanmış. Hatta Numan Kurtulmuş da devreye girmeliymiş. Ağız birliğine bir bakar mısınız? Bu terör
İYİ Parti ardından Gelecek, Saadet ve Deva Partisi'nin çatı grubu olan Yeni Yol grup toplantısında liderlerin gündeminde Abdullah Öcalan'ın yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısı vardı. Liderler barış çağrısını olumlu bulurken iktidara ise sürecin yol haritasını açıklama çağrısı yaptı.
Saadet, Gelecek ve Deva Partilerinin çatı grubu olan Yeni Yol, mecliste grup toplantısını gerçekleştirdi. Liderlerin gündeminde Abdullah Öcalan'ın yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısı vardı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Kürt sorununun çözümü için meclise adres gösterdi.
Ülkemizde büyük bir hak ve özgürlük sorunu da vardır. Ülkemizde Kürt vatandaşlarımızın sorunları vardır, Kürt sorunu vardır. Bu sorunun çözüm zemini de bu çatının altıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bakın, İmralı heyetinin örgütün feshine yönelik çağrıyı okurken dahi bu sorun ayyuka çıktı. İzlemişsinizdir. Televizyon kanallarında neler yaşandı belki takip etmişsinizdir. Çağrı metninin önce Kürtçesi okununca afalladılar.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan da süreci desteklediklerini ifade etti.
Ülkemizin son 40 yılında maddi ve manevi enerjimizi tüketen meselenin bir daha gündeme gelmeyecek şekilde çözümü için her zaman olduğu gibi milli görüşün fikri birikimini, Saadet Partisi'nin tecrübesini sürece dahil etmeye hazırız.
Esnaf Odaları Başkanı
Konu Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun da gündemindeydi.
Bahçeli. Sürekli vites yükseltiyor. O da iyi. Öbür tarafta Sayın Cumhurbaşkanı da yanındaki şoför mahallinde oturuyor yan tarafta. O da el frenini çekiyor sürekli. Ya bu araba nereye gidecek? Biri vites yükseltiyor, biri el freni çekiyor. Ağzından bir kere duydunuz mu bu süreç doğrudur ve hedefe ulaşacak diye? Ya Sayın Bahçeli oturduğu yerden hasta hasta Selahattin Demirtaş, Demirtaş'ın hanımı, Pervin Buldan, Ahmet Türk hepsini sıraya dizdi, telefon etti. Sayın Erdoğan bir tekiyle konuşmadı. Peki kime inanacağız biz? Kime inanacağız? Şunu ben çok iyi...
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, İlke TV'de Kemal Avcı'nın konuğuydu. Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısını değerlendiren Bakırhan, muhatabın PKK olduğunu belirtti.
Şimdi biz bu son süreçten bahsederken
İlke TV'de Kemal Avcı'nın sunduğu Ankara Zamanı özel yayınına katılan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Türkiye'nin Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla girdiği sürece dair soruları yanıtladı.
Abdullah Öcalan'ın PKK'ye çağrısını ve mesajlarını değerlendiren Bakırhan, Öcalan'ın Bahçeli'nin daha aktif rol oynaması gerektiğini söylediğini belirtti. Silah bırakma çağrısının muhatabının Öcalan'ın kurduğu parti olduğunu belirten Bakırhan, Suriye'de farklı koşulların bulunduğunu ancak Türkiye'de ulaşılan bir çözümün Suriye'yi de olumlu etkileyeceğini vurguladı.
Böyle anlaşılabilir ama genel anlamda şunu söyleyeyim. Yani burada bir demokratik çözüm Suriye'yi de etkiler. Suriye'deki işte bir çözümü de etkiler. Olumlu anlamda etkiler. Yani konuşmasının bütünlüğünde bu çağrı SDG'de yapıldı çıkarılmaz. Buradaki atılacak adımlar, işte buradaki demokratik zemin, burada sorunun nihayete, barışçıl bir şekilde nihayete ermesinin Suriye'yi de başka yerleri de etkileyebileceğini söyledi. Çağrının kendisine muhatap son derece açıktı. Biz orada 7 kişi vardık. Muhatap Öcalan'ın kendi kurduğu partisineydi.
Suriye'de Kürtler de dahil farklı etnik ve dini kimliklerin güvenliğinin ve siyasi temsiliyetinin güvence altına alınmadığını hatırlatan Bakırhan, Suriye Demokratik Güçlerinin silah bırakmasının henüz erken olacağı yönünde görüş belirtti.
Suriye'de bir rejim değişikliği oldu. Mevcut rejimin demokratik olacağı garantisini Sayın hükümetin sözcüsü, Sayın hükümetin bürokratları sözünü verebilir mi? Suriye'deki yeni rejimin demokratik bir anayasa yapacağını, Kürtlerin statüsünü tanıyacağını sözünü kimse şimdilik verebilir mi? Henüz rejimin karakteri belli değil. Henüz orada işte Aleviler tehdit ediliyor, linç ediliyor, göçertilmeye çalışılıyor. Dürzüler ciddi bir tedirginlik altında. İşte her gün bombalar yağıyor Tişrin'de, işte oradaki çeşitli Kürt kentlerinde.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan, Türkiye'de demokratik bir anayasanın ihtiyacından dem vururken şu an için meselenin Kürt meselesinin çözümü olduğunu vurguladı.
Demokratik bir anayasa şimdi değil, yani çoktan ihtiyaç var. Darbe anayasaları yamandı, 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 darbeyi de aratan bir noktaya geldi. Artık onunla yürünmüyor. Herkes istediği gibi yorumlayabiliyor. Siirt'teki bir yargıç da Kars'taki aynı kararı vermiyor. Uluslararası hukuka uyulmuyor. Demokratik uzlaşmayla tabii ki bir anayasa olmalıdır. Ama şu anda gündemimiz demokratik bir anayasa değil. Bu meselenin bir biçimiyle bir hal yoluna girmesidir. Yoksa bir sivil, özgürlükçü, demokratik bir anayasa isteyen biziz. Bu konu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, usulsüz diploma soruşturması kapsamında Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde savcılık ifadesini verdi. İmamoğlu ifadesinde bugün burada ifade vermesi gerekenler hakkımda hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi.
Ekrem İmamoğlu saat 9'a gelirken adliyeye varmıştı. Burada hakkında şu anda yürütülmesi devam eden, yürütülmekte olan sahte diploma iddiasıyla açılan soruşturma kapsamında bugün savcılara ifade verdi ve kendisi bu kapıdan adliyeye girişini yaptıktan sonra yaklaşık bir saati biraz aşan bir ifade sürecinin ardından içeriden çıktı ve az önce ayrıldı buradan. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda savcılık ifadesi veren Ekrem İmamoğlu'na avukatları Nusret Yılmaz ve Mehmet Pehlivan eşlik etti. İfade verdikten sonra adliyeden ayrılan İmamoğlu ifadesinde bugün burada bir savunma yapmam bekleniyorsa bunu asla doğru bulmuyorum dedi. Diplomasının usulsüz olduğu suçlamasının hukuki temelden yoksun ve mesnetsiz olduğunu belirtti. Hakkında hazırlanan YÖK Denetleme Kurulu raporunun gerçeği yansıtmadığını belirten İmamoğlu, savcılıktan YÖK raporunda sorumluluğu bulunan kişiler hakkında gerekli yasal sürecin işletilmesini talep etti. Güncel kanunların 35 yıl önceye işletilmeye çalışıldığını savcılık ifadesinde dile getiren İmamoğlu, bugün burada ifade vermesi gerekenler o raporu hazırlayanlardır. Avukatların bu konuda gerekli suç duyurularında bulunmuştur dedi. İmamoğlu'nun ifadeye geldiği Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Adliye çevresinde tomalar ve gözaltı araçları hazır tutulurken adliye önündeki yaya geçişlerine de kısıtlama getirildi.
İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili 39 ilçe başkanı 2023 yılında yapılan İstanbul İl Kongresi'ne yönelik başlatılan savcılık soruşturmasına ortak tepki gösterdi. 39 ilçe başkanı kongrede çıkan iradelerine sahip çıktıklarını dile getirdi.
Hepinize günaydın ve hoş geldiniz.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 8 Ekim 2023'te yapılan 38. olan CHP İstanbul İl Kongresi hakkında soruşturma açmasına tepkiler gelmeye devam ediyor.
102 yıllık
CHP'li 39 ilçe başkanı ortak basın açıklaması yaparak hile ve şaibe iddialarına tepki gösterdi.
İstanbul'daki
Ortak açıklamayı Kadıköy İlçe Başkanı Ali Narin okudu.
38. olağan kongremizin iradesiyle seçilen il başkanımız Özgür Çelik ve tüm kurullarının yanındayız.
Narin haksızlığa karşı mücadele edeceklerini belirtti.
Bizim mücadelemiz bugün İstanbul'un 3 kez seçilmiş başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik yargı tacizine 25 yıla varan haksız ceza istemine karşıdır. Bizim mücadelemiz tarihte ilk kez İstanbul'daki 3 belediye başkanımızın haksız ve hukuksuz yöntemlerle tutuklanmasına karşıdır.
Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği eş koordinatörü Veysel Ok, Halkların Demokratik Kongresi soruşturması kapsamında 21 Şubat'ta tutuklanan gazeteci Yıldız Tar ve İlkeTv programcısı Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti. Gazeteciler dayanışma gösteren herkese selam gönderdi.
İlkeTv programcısı Ercüment Akdeniz, gazeteciler Yıldız Tar ve Elif Akgül 21 Şubat'tan itibaren tutuklu bulunuyor. Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında tutuklanan gazetecilerle dayanışma ise her geçen gün büyüyor.
Bir kere yargıçların verdiği kararlardan, örneğin bu yargı
Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği eş koordinatörü Veysel Ok, gazeteci Yıldız Tar ve Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti.
ve bu karar Avrupa
Ücretlisi, işçisi, emekçisi,
Gazeteciler avukat Veysel Ok ile mesajlarını ilettiler.
Gazetecilik suç değildir. İçeride, dışarıda barış gazeteciliğine devam edeceğiz. Bizi soran, destek dayanışmasını eksik etmeyen tüm dostlara teşekkürler. Güzel yarınlarda buluşmak üzere. Silivri nöbetini devralma sırası bize gelmiş. Gazeteciler olarak cezaevine sırayla girip çıkar hale geldik. Ama bu duruma alışmalıyız. Gazetecilik suç değildir. Dayanışan herkese kucak dolusu sevgiler. Hakikat her daim kazanır. Nefrete inat, yaşasın hayat.
savcıların da keyfi.
Avukat Ok, gazetecilerin sağlık durumunun iyi olduğunu, morallerinin yüksek olduğunu belirterek herkese dayanışma çağrısı yaptı.
DİSK Araştırma Merkezi 2025 yılı Mart ayı ücret kayıplarını açıkladı. Buna dair bir rapor hazırladı kendileri. 2024 yılında aşırı yoksulluk sınırının altında milyonlarca işçinin yaşadığını belirtti. Yaşayan hane sayısı 3.6 milyona çıkarken sosyal yardım harcamaları bir önceki yıla kıyasla %61 arttı.
DİSK Araştırma Merkezi ücret kayıpları izleme raporunu açıkladı. Raporda ücret, maaş ve aylıklardaki enflasyon ve kesintiler nedeniyle yaşanan kayıpların boyutlarına yer verildi. 2025'in ilk iki ayında enflasyonun emek gelirlerine faturası en az 101 milyar 198 milyon lira oldu. Asgari ücret Ocak ve Şubat aylarında enflasyon karşısında 1640 lira eridi. Asgari ücretin Ocak ve Şubat aylarındaki kesinti ve enflasyon kaybı 5541 lira oldu. Asgari ücretin 1,5 katı düzeyindeki ücretin dörtte biri daha işçinin cebine girmeden vergi, kesinti ve enflasyona gitti. Asgari ücretin 3 katı ücreti olan bir çalışanın Ocak ve Şubat aylarında enflasyon kaybı 4399 lira olarak gerçekleşti. 2 aylık resmi enflasyonun işçi ücretlerinde yarattığı kayıp 55,8 milyar lira olarak hesaplandı. Memur maaşlarındaki kayıp 22,6 milyar lira, emekli aylıklarındaki kayıp ise 22,8 milyar lira oldu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın raporuna göre 2024 yılında aşırı yoksulluk sınırının altında yaşayan hane sayısı 3.6 milyona çıkarken sosyal yardım harcamaları bir önceki yıla kıyasla %61 arttı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 2024 yılı faaliyet raporunu açıkladı. Raporda çarpıcı veriler yer aldı. Buna göre 2024 itibarıyla aşırı yoksulluk sınırının altında yaşayan hane sayısı 3.6 milyona çıktı. Sosyal yardım harcamalarında da keskin bir artış oldu. 2024 yılında sosyal yardımlara ayrılan bütçe 491.7 milyar TL'ye ulaştı. Bu miktar 2023 yılına kıyasla %61'lik bir artış anlamına geliyor. Elektrik tüketim desteği 4.087.785 hane. Şartlı eğitim yardımı 1.744.442 kişi. Gıda yardımları 4.262.105 kişi. Barınma yardımları 21.380 hane. Doğalgaz tüketim desteği 702.253 hane. Sosyal yardım alan hane sayısı da giderek arttı. Elektrik, eğitim, gıda, barınma ve doğalgaz desteği alan hane ve kişi sayısı dikkat çekti. 2024 yılında en temel ihtiyaçları dahi karşılanamayan ve ailesinden alınma riski bulunan toplam 272.348 çocuğa da ulaşıldı.
Bankacılık sektöründe talepteki alacakların bir aylık artış oranı Ocak 2025'te gelecek yılın aynı dönemine kıyasla sert bir yükseliş gösterdi. Sektör genelinde artış %7.3'e ulaştı.
Bankacılık sektöründe takipteki alacaklardaki artış hızı geçen yılın aynı dönemine kıyasla belirgin şekilde yükseldi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre Ocak 2025'te takipteki alacaklar kamu bankalarında %6.1 arttı. Yerli sermayeli bankalardaysa artış %8.5 oldu. Artış yabancı sermayeli bankalardaysa %7.3 seviyesine geldi. Geçen yılın aynı döneminde sektör genelinde bu oran %2.1 seviyesindeydi. BDDK'nın 21 Şubat 2025 tarihli haftalık verilerine göre tüketici kredileri de 2 trilyon 92 milyar TL'ye ulaştı. Bireysel kredi kartlarında borç 1 trilyon 875 milyar TL oldu. Yılbaşından bu yana 328 milyar 754 milyon TL'lik kredi borcu da yasal takibe alındı.
İstanbul'da 2 Mart'tan beri kendisinden haber alınamayan peyzaj mimarı Ece Gürel'in bulunması için Belgrad Ormanı'nda başlatılan arama çalışmaları devam ediyor. Kaybolan kadının eşi Sezer Güler açıklama yaparak Gürel'in iş yerinde bazı sorunlar yaşadığına dikkat çekti.
İstanbul'da Kağıthane Gültepe mahallesindeki evinden 2 Mart Pazar günü Belgrad Ormanı'na gideceğini söyleyerek çıkan Ece Gürel'in yakınlarının kayıp ihbarında bulunması üzerine başlatılan arama çalışmaları sürüyor. İstanbul İtfaiyesi sualtı arama kurtarma dalgıçları da Valide Sultan Bendi'nde dalış yaparak çalışma gerçekleştiriyor.
Yine yönümüz yola paralel.
Polis, AFAD, UMKE, AKUT ve çok sayıda ilçe belediyesine bağlı arama kurtarma ekiplerinin katılımıyla Belgrad Ormanı'nda yapılan arama çalışmalarında 36 yaşındaki kayıp kadının cep telefonu, mont ve çantasının da yer aldığı bazı kişisel eşyaları bulundu. Gürel'e ait olduğu değerlendirilen eşyalar incelenmek üzere emniyete götürüldü. Sarıyer Belediye Başkanı Mustafa Oktay Aksu da arama çalışmalarının yapıldığı bölgede basın mensuplarına açıklamada bulundu.
Arıyoruz. Tüm AFAD ve diğer arama kurtarma ekipleri, bizim Sarıyer Belediye'mizin iki arama kurtarma köpeğimiz Şilan ve Üzüm ve kardeşimiz burada çalışmalara katılıyor. Bayağı bir aslında ilerleme kaydedilmiş durumda. Kendisinin şu anda sağ olduğunu düşünüyoruz. Şu anda arama devam ediyor. Çok fazla ayrıntılı bilgi veremeyeceğim. Tabii söylenecek bazı şeyler olabilir. Ancak şu anda çok erken onun için ama biz çok ümitliyiz. Kardeşimizin şu anda hayatta olduğunu düşünüyoruz. Onu söyleyeyim.
Öte yandan Gürel'in evinden çıktığı anlara ait görüntüler güvenlik kamerasınca kaydedildi. Görüntülerde Gürel'in kolunda çantasıyla evinin bulunduğu binadan çıkması yer alıyor. Kaybolan kadının son görüntüsü ise ormana gitmek için bindiği İETT otobüsünün araç içi kamerasınca kaydedildi. Hacı Osman durağında bindiği otobüsten ormanın girişinde indiği ve bir süre yürüdüğü görülen Gürel'in eşi Sezer Gürel de bir açıklama yaparak eşinin iş yerinde bazı sorunlar yaşadığını ve istifa etmek istediğini belirtti.
Bu hafta yargı haberleri üst üste geldi. Çağlayan Adliyesi'ndeki ifade trafiğinde dikkat çeken bir isim de Özcan Deniz oldu. Sanatçı Deniz'in kendisine ait 3 villaya yaptığı izinsiz tadilatla ilgili hakkında imar soruşturması başlatılmıştı. Bu kapsamda ifade vermek üzere İstanbul Adliyesi'ne gelen ünlü isim ifadesinin ardından bir açıklama yaptı.
Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz, imar kirliliğine neden olma ve kültür tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefet suçlarından hakkında açılan soruşturma kapsamında savcılığa ifade verdi. Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi İmar Suçları Soruşturma Bürosu'nda ifadesini verdikten sonra adliye önünde açıklama yapan Kızıl Goncalar'ın başrol oyuncusu inşaat sahibinin kendisi olmadığını söyledi.
İnşaatın sahibi ben değilim, yapan ben değilim. Ben sadece intifa hakkı sahibi olan biriyim. Birinci ayın 13'ünde ben iyi niyetli bir şekilde belediyeye gidip burada ruhsata aykırı yapılar tespit edilmiş. Ben de içinde oturan kişiyim ve mağdur tarafım bana yapı ruhsatı, tadilat ruhsatı verin ki düzelteyim demişim.
Orası yıkılsa dahi ben orada çadır kurup oturacağım. Orası benim çocuğumun hakkıdır diyen ünlü sanatçı mağdur taraf olduğunu dile getirdi.
Vay sen misin yasal yollara başvuran muamelesi görüyorum şu an. Başka bir şey değil arkadaşlar. Tamamen mağdur pozisyonundayım ve buradan sağlıklı bir şekilde dönülmesini talep ediyorum.
Ege Denizi'nde son dönemde 12 binden fazla depremin kaydedilmesi Yamurgi ve Santorini adalarındaki turizm faaliyetlerini de etkilemeye başladı. Büyük bir depreme yönelik endişenin artmasıyla adalar adeta ıssızlaştı.
Ege Denizi'nde etkisini sürdüren sismik hareketlilik, olası büyük bir depreme yönelik endişeleri artırmış durumda. Bölgede son haftalarda 12 binden fazla deprem kaydedildi. Yunanistan Sismoloji Enstitüsü'nün verilerine göre sarsıntıların bazıları 5 büyüklüğünü aştı. Depremler özellikle Yamurgi ve Santorini'de etkisini gösterirken çevredeki adalarda da hissediliyor. Uzmanlar bu hareketliliğin olağan sismik faaliyetlerden kaynaklanabileceğini belirtiyor. Ancak halk sarsıntıların büyük bir depremin habercisi olmasından endişeleniyor. Öte yandan ard arda yaşanan sarsıntılar Yamurgi ve Santorini adalarında ana geçim kaynağı olan turizm faaliyetlerini etkiledi. Adalar sarsıntılar nedeniyle daha da ıssız bir hale geldi. Santorini'de artan rezervasyon iptalleri otel sahibi ve işletmecileri yaz sezonu için endişelendiriyor. Yetkililer turizm sektörünün bu süreçten minimum zarar görmesi için çeşitli teşvikler ve destekler üzerinde çalışıyor.
Rusya, ABD ve İran'a arabuluculuk yapacak. ABD-Rusya arasında geçtiğimiz ay Riyad'da başlayan müzakere başlıklarından birinin de İran olduğu iddia edildi. Tahran bu iddiayı doğruladı.
ABD Başkanı Donald Trump göreve geldiğinden beri İran'la anlaşmaya varmak istediğini söylese de zaman zaman gerilimi tırmandıracak açıklamalarda da bulunuyor.
Thank you, Peter. It could have been years.
Rusya ise ABD ve İran'a arabulucu olmak istiyor. Tahran bu iddiayı doğruladı. Kremlin ise Rusya'nın Tahran ve Washington'a arabuluculuk yapma isteğini geçtiğimiz ay Riyad'da gerçekleşen Rusya-ABD zirvesinde gündeme getirdiğini teyit etti.
Next to a new Cold War. Actually, this is something that we never wanted and we don't want it now.
Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov konuya ilişkin yaptığı açıklamada ABD ve Rusya arasında devam edecek görüşmelerdeki ana başlıklardan birinin de İran'ın nükleer programı olduğunu belirterek İran'ın nükleer programına ilişkin sorunların diplomatik yollarla çözülmesi gerektiğine vurgu yaptı.
A little protectionism, perhaps.
İran Devlet Haber Ajansı İRNA'da Rus yetkililere dayandırdığı haberinde Rusya ve ABD'nin İran konusunda ayrıca görüşmeler yürütmekte anlaştığını, ancak görüşmelerin ne zaman ve ne şekilde gelişeceğine ilişkin detayların henüz bilinmediği belirtildi.
Thank you very much. Thank you, Mr. President.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Hava Kuvvetleri Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İki ülke tarafından 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana ilk defa ortak tatbikat yapıldı.
Orta Doğu'da dengeler değişiyor, gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bölgede hava kuvvetleri ise stratejik öneme sahip. İsrail ve ABD Hava Kuvvetleri de Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İsrail Devlet Televizyon Kanalı Kan'ın haberine göre Hamas'ın 7 Ekim 2023 tarihindeki saldırısından beri ilk defa ABD ve İsrail Akdeniz'de ortak tatbikat düzenledi. Bu tatbikatın İran'a yönelik mesaj niteliği taşıdığı iddia edildi. İki devletin ortak askeri tatbikatında onlarca savaş uçağı, yakıt ikmal uçakları ve stratejik bombardıman uçaklarının katıldığı belirtilirken, tatbikatın ne zaman yapıldığına ilişkin ise bilgi verilmedi. ABD'den ise konuya ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı.
Mısır'ın başkenti Kahire'de Arap Birliği zirvesi yapıldı. Filistin'in geleceğine ilişkin önemli kararlar alınan zirvede Gazze'nin yeniden inşası için 53 milyar dolarlık bir plan kabul edildi.
Seen since the Second World War.
İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları sonucu yerle bir olan bölgenin yeniden inşasına ABD Başkanı Donald Trump talip olmuştu. Trump, Gazze'yi yeniden inşa edeceğini ancak Filistinlilerin yeni inşa edilecek şehirde yaşayamayacağını belirtmişti. Bunun üzerine Arap ülkeleri harekete geçti. Mısır'ın başkenti Kahire'de Arap Birliği zirvesi düzenlendi. Zirvede Gazze'nin geleceğine ilişkin birçok karar alınsa da en dikkat çeken başlık Arap ülkelerinin Gazze'nin yeniden inşası için ayırmaya karar verdiği 53 milyar dolarlık bütçe oldu.
Zirvenin açılışında konuşan Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi, Gazze'nin yeniden yapılandırılması sürecinde iki devletli çözüm için paralel bir plan oluşturulmalı. Bu plan, Filistin Devleti ve İsrail'in yan yana var olmasını öngören ve Arap dünyasında geniş kabul gören bir çözüm önerisi. Plan aynı zamanda Gazze'nin geçici olarak Filistin hükümeti bünyesinde bir Gazze Yönetim Komitesi tarafından yönetilmesini de öneriyor, dedi. Zirvede ayrıca Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne uluslararası barış gücü çağrısı yapıldı. Filistin topraklarında özellikle Gazze ve Batı Şeria'da barış gücü konuşlandırılması önerisi sunuldu. Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Ebu Gayt zirvenin sonunda yaptığı açıklamada, Mısır planı artık bir Arap planı. Plan ortak bir bölge planı haline geldi. Arap ülkeleri kesin olarak Filistinlilerin yerinden edilmesine karşı. Arap duruşu gönüllü ya da zorunlu her türlü yerinden edilmeyi reddetmektedir, dedi.
Stop to implement because the 42 days were finished.
Öte yandan İsrail Dışişleri Bakanlığı, Arap zirvesinde kabul edilen Gazze'nin yeniden inşa edilmesine ilişkin plana dair açıklama yaptı.
We are ready to continue to phase two. We will come with our positions, which are dangerous for Israel.
Açıklamada İsrail, zirvede kabul edilen plana karşı olduklarını belirterek, ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze planının teşvik edilmesi gerektiğine vurguda bulunuldu.
We had that experience with Lebanon. We had that experience with Gaza Strip. I think the best way to
Haber zamanının sonuna geldik değerli izleyenler. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.